Oğlum getir.
İyi, bu kadar topladım ben. Amcam da topladı. Ha, o kadar da çok değil bak.
Kim daha çok çimen topladı?
Ben. Sen bir tane bile toplamadım.
Köyden mi topladın? Köyden mi topladın? Yoksa Ankara'dan mı topladın? Nereden topladın? Hangisi? Nereden topladın?
Nereden topladım biliyor musun? Şurada amca orada bir tane tel var ya aşağıda. Orada hemen orada çimenler vardı, orada topladım.
Bayramdan sonra o da tüy dökmeye başlar.
Bize bakarsa bize tersten atlar bize.
Bir aydan dökerler.
Arkadaşlar.
Bu hayvan biraz hizmet kalmış.
Amcam.
Bunda da uyuz vardı.
Ver.
Vardı.
Ha, çimenlikleri şuraya as.
Ver.
Biraz da akşamüstü verelim.
Bana ver, bana ver.
Bu da var. Ya şeyinden belli, kepekleniyor zaten sanki.
Bunu ver.
Bunun kafasında vardı zaten. Bunda da vardı da çıkmış.
Maşallah yok ver.
Kafasının üstünde iki üç tane vardı bunun.
İyi, çimenlikleri sevdiler mi?
Ona bir daha zaten bir daha vurmam bunlar.
Yok ya. Yemiyor.
Ver bakalım yesin biraz.
Bunlara iki sefer ivemeş vurdum.
Yiyor mu?
Kaşıdı diyor. Kaşıdık ya.
Amca şunun kafasında kaldı.
Ne kaldı kafasında?
Ot ot.
Ha, kafasını atma, yere at.
Ağzından aşağı döküyorum ama kafasına geliyor. Ha ne oluyor?
Ne toz olur. Toz. Tozdan olur.
Sabun önce geçir.
Baksana dede. Çok çimen topladık. Çimen şeyi olmuş. Çok şey olmuş ya.
Minikler.
O kadar elime tiken battı ki dedi.
Kesici yerlerden alacak. Kesici yerlerden.
Oradan aldım bir tane.
Civcivleri de versene abi.